Alişan bugün doğan bebeğinin fotoğrafını yayınlayan arkadaşına öfke kustu. Bakalım nasıl oldu? Yeni doğan kızının fotoğrafını sadece yakın arkadaşlarına yollayan Alişan, bebeğinin fotoğrafının Instagram'dan paylaşılmaya başladığını görünce adeta çılgına döndü. Ünlü şarkıcı Alişan ile oyuncu Buse Varol'un ikinci bebekleri Elis bugün dünyaya geldi. Müjdeli haberi Instagram hesabından duyuran Alişan, kızının sadece ayaklarını paylaşarak yüzünü gizledi. Tamam, devam. İkinci kez baba olmanın heyecanını yaşayan Alişan kızının fotoğrafını sadece yakın arkadaşlarına yolladı. Gönderdiği fotoğrafın kısa sürede Instagram'da paylaşılmaya başladığını gören şarkıcı adeta şoke oldu. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Alişan, en yakınlarım birkaç kişiye fotoğraf atıyorum. O da alıyor hikayesine atıyor. Instagram hikayesine. Ve ben daha doğalı yarım saat olmuş bebeğimi görüyorum her yerde. Yazıklar olsun sana diyerek sitem etti. Alişan'ın yeni doğan bebeğinin fotoğrafının kimin yaydığı ise bilinmiyor. Aynen burada yazmış Alişan. Yazıklar olsun sana demiş. Adam haklı arkadaşım ya. Niye yayınlıyorsun? Sana dost bilmiş göndermiş çocuğunun fotoğrafını. Yüzü de gözükmüyor ama burada Alişan haklı. Düşünsenize. Çocuk açısından düşünün. Böyle Alişan'ın oğlu olarak, kızı olarak doğuyorsunuz. Fotoğraflarınız bile olay oluyor arkadaşlar. Çocukluğunuz, büyüklüğünüz, her şeyiniz kameralar önünde geçiyor. Siz ister miydiniz böyle bir ailede doğmayı, zengin olmayı, yoksa böyle mutlu musunuz? Hadi bakalım yorumlara. Kendinize iyi bakın.